Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle bu kanalda düzenli olarak buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma. Eğer ilk kez geliyorsanız hoş geldiniz. Daha önceden tanışıyorsak kanalıma abone olup gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bugünkü videoda size yurt dışında eğitim almak istiyorum ama halihazırda Türkiye'de yüksek lisans yaptım. Tekrar yurt dışında yüksek lisans yapabilir miyim ya da neler yapmalıyım gibi sorularınızın cevabını vermek istiyorum. Yani Türkiye'de yüksek lisans yapıp tekrar yurt dışında sertifika diploma programları ya da yüksek lisans programlarına kaydolabilir miyiz? Neler yapmalıyız? Eğer kaydolursak vize alabilir miyiz, alamaz mıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun konusu az önce de bahsettiğim gibi diyelim ki Türkiye'de yüksek lisans mezunusunuz ama fark ettiniz ki aldığınız diploma size hiçbir şey kazandırmadı ve tekrar yurt dışına gidip e, yurt dışında tekrar yüksek lisans yapmak istiyorsunuz. Acaba neler yapmalısınız? E, acaba kabul alabilir misiniz? İmkanlı mı, imkansız mı sorularının cevabını size vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Her ne eğitim almış olursak olalım, yurt dışında eğitim almak istiyorsak tüm ülkelerde aynı olan kriter şudur. Eğitimimizin bizi geliştiren seviyede olması gerekir. Yani eğer biz Türkiye'de lisans eğitimi aldıysak yurt dışında yüksek lisans yapmalıyız ya da doktora yapmalıyız. Eğer Türkiye'de yüksek lisans tamamladıysak, bu diplomamızı aldıysak bu sefer de doktora için başvurabiliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla orada aldığınız eğitimin eğitim amaçlı olması ve sizin akademik eğitiminize katkı sağlayacağını düşündüğünüz için orada olmanız gerekiyor ve bunu kanıtlamanız gerekiyor. Peki diyelim ki siz Türkiye'de bir alandan, yani lisansınızın bitiminde apar topar yüksek lisansınızı yaptınız ama fark ettiniz ki bu pek de bir işe yaramadı. Kendinizi farklı alanlarda geliştirmek istiyorsunuz. En azından yurt dışına çıkıp e, yüksek lisansın bitiminde iki yıl çalışma izni elde etmek istiyorsunuz. Bu şekilde değerlendiriyorum bu videoyu. E, Bu imkansız değil arkadaşlar. Her zaman için bir yol var. Ama tekrar almak istediğiniz eğitim Eğer yüksek lisans seviyesindeyse o zaman e, başvurduğunuz, daha önce yaptığınız e, bölümden farklı olmalı başvurduğunuz bölüm. E, yani sizi farklı alanlarda geliştirecek bir alan olmalı. Yani diyelim ki siz burada siyaset bilimi alanında yüksek lisans yaptıysanız orada tekrar siyaset bilimi alanında yüksek lisans yapmanız e, pek de anlamlı olmayacaktır. Siz zaten Türkiye'de bu alanda akademik eğitiminizi tamamlamış olmuşsunuzdur e, master seviyesinde. Ama tabii eğer istiyorsanız doktora anlamında tekrar siyaset bilimi alanında eğitim almak için başvurabilirsiniz. Burada önünüz açık. Doktora şartlarını sağladıktan sonra, belli dil yeterliliklerini sağladıktan sonra ve akademik ortalamanızı sağladıktan sonra orada tekrar yüksek lisanstan sonra doktora yapabiliyorsunuz. Ama diyelim ki siz tekrar doktora yapmak yerine yüksek lisans daha kısa süreli olduğu için oradan devam etmek istiyorsunuz. O zaman da şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki siz siyaset bilimi okudunuz. Ama siyaset bilimi e, alanı ile ilgili yaptığınız yüksek lisansın biraz daha farklı e, alanı olmalı. Diyelim ki insan kaynakları ile ilgili, organizasyonel gelişimle ilgili, daha farklı alanlarla ilgili yine bölümünüzden, yani aldığınız lisans eğitiminden çok da ayrı olmayacak şekilde yüksek lisans programlarına başvurabilirsiniz. Ee, şöyle ki yüksek lisans programlarına başvururken esas alınan kriter sizin lisans ortalamanız ve lisansla aldığınız dersler olacaktır. Yani siz burada yüksek lisans tamamlasanız bile sizin tekrardan lisans seviyesindeki not ortalamalarınız, kaç ortalamayla mezun olduğunuz, hangi dersleri aldığınıza göre tekrar yüksek lisans programından kabul alıp alamayacağınız belli olacaktır. Bunun haricinde şöyle değerlendirebiliriz. E, diyelim ki e, Kanada e, ya da Avustralya gibi ülkelerde kolej programları var. E, İlla ki yüksek lisans anlamında başvurmanız gerekmiyor. Ama buna da başvururken, sertifika ya da diploma programlarına başvururken e, yine aynı şekilde burada yüksek lisans yaptığınızı varsayıyorum. E, orada tekrardan, yani lisans seviyesi dediğimiz bir ya da iki yıllık eğitim neden almak istediğinizi sağlam bir şekilde belirtiyor olabilmeniz gerekiyor. Yani e, diyelim ki siz burada, tekrar söylüyorum, İktisat okumuşsunuzdur, siyaset bilimi okumuşsunuzdur, istatistik okumuşsunuzdur, matematik okumuşsunuzdur. Ama oraya gidip de e, tekrardan e, yani bunlarla ilgili alanlarda e, başvuramazsınız. Çünkü okullardan kabul alma ihtimaliniz oldukça düşer. E, siz zaten hali hazırda bu ülkede bu alanla ilgili dört yıllık diploma eğitiminizi, yani üniversite diploması almışken tekrar oraya gidip kolej diploması, sertifika ya da diploma programı almanız için bir sebep olmalı. Bunun için de ne yapabilirsiniz? Diyelim ki sizin e, mesleğinizle ilgili ya da ilgi alanınızla ilgili bir e, açık görmüşsünüzdür hayatınızda. Mesela e, bilgisayar programlarına meraklısınızdır. O zaman e, oyunla ilgili, oyun tasarımı ile ilgili alanlara başvurabilirsiniz. Ya da ne bileyim belki çalıştığınız yerde grafik tasarımı ile ilgili e, bir alanda çalışıyorsunuzdur, sosyal medya ile ilgili. O zaman grafik tasarımı ile ilgili bir bölüme sertifika ya da diploma programı anlamında başvurabilirsiniz. Ee, gibi yani diyelim ki ya da e, kariyerinizi farklı bir alanda geliştirmek istiyorsunuzdur. Aşçılık sertifika ya da diploma programlarına kayıt olabilirsiniz. Ama dediğim gibi buradaki niyetiniz önemli. Onun ne şekilde altını doldurduğunuz ya da orada ne yapmak istediğiniz, sonrasında ne yapmak istediğiniz ve neden e, üniversiteyi, lisans eğitimini bitirdikten sonra ya da yüksek lisans eğitimini Türkiye'de bitirdikten sonra neden tekrar oraya gidip sıfırdan, yeni baştan başlamaya niyet ettiğinizi e, çok iyi belirlemelisiniz ve aslında bununla ilgili ayrıntılı bölüm e, tercihi ve bölüm sıralaması yapabilmelisiniz. E, tabii e, bu konu çok daha detaylı, çok daha kişiye özel bir konu. E, onunla ilgili eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz alttaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, bu konuyla ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Yurt dışında eğitim almak istiyorsanız eğitiminizin sizi geliştirecek şekilde altının dolu olduğundan, motivasyonunuzun buna göre olduğundan ve e, dikey bir şekilde ilerlediğinden ya da ilerletebileceğinize dair güvenilirliği vermeniz gerekiyor. Yani sertifika programları, diploma programları, e, lisans eğitimi, yüksek lisans eğitimi ve doktora eğitimi olarak değerlendirebilirsiniz. Bu bu şekilde ilerleyen bir e, süzgeç. O yüzden e, kariyer hedefinizi belirlerken ya da yeni bir bölüme başvururken bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. E, bölümden kabul alabilmeniz için ve vizede red almamanız açısından e, bunu size tavsiye edebilirim. E, yurt dışına gidip eğitim almanın birçok yolu var. O yüzden bu farklı yolları e, deneyebilmeniz ve e, bilebilmeniz de e, size farklı kapılar ve bakış açıları sunacaktır. E, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.